Herkese merhaba, günaydın, hoş geldiniz. Selamlar, saygılar arkadaşlar. Beğeniye bastığınız için teşekkür ediyorum, sağ olun. Abone olunlu bölümünde bildirim zili var. Onu muhakkak açın, yoksa bildirim gelmez. YouTube iletişim bölümünde de e, Telegram, Twitter, Instagram e, hesaplarım orada mevcut. E, Twitter ve Telegram'dan da takip edin. Yayınları orada da paylaşıyorum. Şimdi Erdem, genel son durum nedir? Arkadaşlar e, denize taş atıldı. Bunun bir dalgalanması olabilme ihtimali yüksek. Bunu belirteyim. Donald Trump tarifeleri açıkladı. Masaya koydu. Dedi ki tarife budur. Hayırlı olsun. E, fakat o tarife detayına baktığımızda e, Amerika'ya uygulanan e, tarifelerin, vergilerin daha yüksek olduğu gözükmekte. Trump da buraya vurgu yaptı. Siz bizden daha fazla alıyorsunuz şeklinde yorum yaptı. Dün yaklaşık bir saat konuşma yaptı. E, bunu belirteyim. E, bunun bir hazım süreci olacaktır kuvvetli olası. Bu bir e, bunun bir hazım süreci olacaktır kuvvetli olası. Vadeli piyasa satışta burada baktığımızda vadeli satıyor maalesef. yüzde iki nokta otuz yedi, yüzde iki nokta seksen sekiz, yüzde üç nokta on yedi. Bir de dünya endekslerine bakalım. Dünya endeksleri de biraz satıcılı ağırlıktı. on altı otuz bir normal endeksleri görmek lazım vadeli hariç. Piyasa ne yapacak? Yani bir havuza taş atıldı arkadaşlar. Bunun bir dalgalanması olması normal. Fakat şu açıdan bakıyorum ben. Belirsizlik kalktı. Ne açıklayacak? Nereye ne açıklayacak? Bakın listede Kanada ve Meksika yok. Kuvvetli olası Amerika, Kanada ve Meksika'ya uyguladı. Tarifeyi büyük ihtimal kaldırmış gözüküyor ki bu iki ülke yok burada. Bu iki ülke yok. Çünkü Kanada, Amerika Kanada'yla çok fazla ticareti var. Enerji anlamında ve farklı anlamlarda Meksika'dan da iş gücü sağlıyor. Meksika ve Kanada listede yok. Piyasayı baltalayan Meksika ve Kanada'ydı. Yani belirsizlik kalktı. Tamam, nasıl okursan oku. Ama bir belirsizlik kalktı. Yani bu e, çantadan ne çıkacak? Çantadan ne çıkacak? Kutudan ne çıkacak? Hediye paketinden ne çıkacak? Belirsizlik kalk, kalktı. Piyasa bunu da hazmederse kısa sürede başka negatif fiyatlayabileceği ne var acaba? Yani savaş olabilir mi? Pek zannetmiyorum. Çünkü bu adam savaş karşıtı. Dilerim olmaz. Ee, bir siyah kuğu etkisi olabilir mi? Olmasın arkadaşlar. Artık bir şey olmasın. Şunu bir hazmedelim kısa sürede. Önümüze bakalım. Yani ben belirsizlik kalktı bazında bakıyorum.
E, hazımı olacaktır. E, bunu da aktarayım. Canlı yayında detaylı her şeye bakacağız. Şöyle bir kısa bir yayın yapmak hasıl oldu. Ben de video yaptım sizin için. E, Bitcoin tabloyu kötü götürmüyor işin açığı. Aslında dün güzel de bir yükseliş gelmişti. E, Bitcoin dirence kadar yaklaştı. seksen sekiz bin yedi yüz altmış beşte direncimiz vardı arkadaşlar. seksen sekiz bin beş yüze kadar yükseldi. Baktığımızda burada Bollinger alt kanal bandımız destek seksen bir bin beş yüz otuz üç destek seviyesidir. Zaten oradan tepkiyi aldık. E, bu tarifeden sonra biz nereye çıktık, nereye düştük? E, seksen sekiz bin beş yüze kadar yükseldik. Arkadaşlar düştüğümüz seviyede bakalım hemen nereye kadar düşmüşüz. Evet, baktığımızda e, seksen, evet bu net rakam verelim. Benim bu konuda hassasiyetim var. Neyse o milimetrik. bir dolar bir dolardır. seksen iki bin yüz yetmiş altı. seksen iki bin yüz yetmiş altıya kadar düştü. Bollinger alt kanal bandını kırmadı Bitcoin. Bu açıdan fena da durmadı. E, ama belirsizlik devam ediyor. Biraz belirsizlik var. E, piyasa nasıl fiyatlayacak bunu tam bir anlayamadık. Şu A B D borsalarının açması lazım. E, Asya kanadında satış geldi. Bunu aktarayım. Devamında bir görmek lazım. Bence çok yüksek kaldıraçtan bugünlerde biraz uzak durmakta bence fayda var arkadaşlar. Hep söyledim. Belirsizlik ortamının yüksek olduğu tabloda e, ka-, yüksek kaldıraçtan uzak durmakta fayda var. Çok iyi bir haber gelirse, çok kötü bir haber gelirse haber trading yapabilirsin ama şu an tekniğe bakıp işlem açayım falan yaparsan yok. Yanıltma ihtimali yüksek. Market cap yüz milyar doları sildi. Hacim yükseldi yüz elli milyar dolar. Bitcoin'de elli üç milyar dolarlık hacim var. Ethereum'da da yirmi beş milyar dolarlık hacim var. Hacimler yüksek. Bitcoin'de hacmin yükselmesi iyidir. Bu alıcının da olduğu anlamına gelir. Bunu belirteyim. E, iyi gidiyor Bitcoin şu an seksen üç küsürlerde. E, kötü değil. Yani e, tabii teknikte kötü ama e, bu belirsizlikte vadeli piyasa da fena satmadı. İyi duruyor bakalım. Yani seksen bir beş yüz bandını kaybetmedikçe şu tabloda bence iyi. seksen sekiz üstüne atarsa da döner. Piyasa tekrardan aşırı korkuya geçti. yirmi beş Extreme Fear'a geçti. Ee, kripto para piyasası. Fear Greed Index'e bakalım.
A B D borsalarının da korku ve açgözlülük endeksi aşırı korkuya geçti. Borsalar dün artıda kapattı da film bugün e, kopar muhtemelen, bakalım. <laughs> on altı otuz önemli. Bugün veriler var. Ekonomik takvimi paylaştım. Bakın kötü bir haber yok. Tarife belirsizliği kalktı. Bunun fiyatlamasını, hazmetmesini bir izleyeceğiz. Dilerim kısa sürede hazmolur da artık piyasa önüne bakar. E, V I X'e bakarsak V I X yükseldi maalesef. yirmi beş kırk dokuz yüksek bir seviye. Ama çok anormalde yükselmedi arkadaşlar. Yani çok ciddi çılgın bir patlamada yapabilirdi. Ya bu Trump'ın tarifelerine V I X'in çok anormalde tepki vermemesi cidden bence iyi. Çünkü çok ciddi bir reaksiyon gelebilirdi V I X'e. V I X yirmi beş kırk dokuzda yüzde on sekiz yükseldi. on yıllık beş yıllık düşmeye devam ediyor. Güvenli liman, para oraya gittiği için, tahvillere gittiği için orada düşüyor arkadaşlar. Cazibesi de azalıyor aslında. V I X yirminin altına inerse iyi olacak. Şu an yirmi beş kırk sekizde. Altın üç bin yüz yirmi yedi dolar, altın T L üç bin sekiz yüz on beş. A B D dolar endeksi yüz, yüz iki nokta dört yüze düştü. Oo, burada olay var, fiyatlamadık. Bayağıdır fiyatlamadık. D X I çakılmış, bu iyi. Bu güzel. Buna sevindim. Kimse kusura bakmasın. iki bin yirmi dört Mart seviyesine geldi. iki bin yirmi dört Mart seviyesine geldi. Yani D X I mağmaya doğru iniyor. A B D dolar endeksinin değer kaybetmesi iyidir. Şu an taşlar yerinden oynadı. Belirsizlik kalktı ama piyasa nasıl fiyatlayacak korkusu var. Lan farklı korkular var. Ama D X I'nin düşmesi iyi. Altın için, borsalar için, kripto paralar için D X I sağlam düşmüş. Bak yüz iki nokta üç yüz yetmiş iki iki bin yirmi dört Mart seviyesi arkadaşlar. Çok güzel yani. Aslında tahvilin düşmesi önümüzdeki süreç için farklı bir aksiyonlar olmazsa aslında tahvillerin cazibesini de azaltıyor. Tamam, yani bir U dönüşü olursa Trump'ta filan e, tahvilin cazibesi düştü. Tamam. Korkudan dolayı gitti, faizi indi tahvilin. Ama cazibesi de azaldı. Bunu belirteyim. Bakalım bugün önemli. Bugün önemli. İlk gün bakalım ne tepki verecek piyasa. İzlemek lazım. E, bunu aktarayım. E, akabinde bir de D X I'nin düşmesi iyi. Düşsün. Tether dominansı kırmızı güzel. Ethereum Bitcoin paritesi yirmi birde kötü. Total marketler biraz artıda. E, dominans altmış iki doksan yüksek ama dominansta da haftalık günlük tepeye geldi. Bir Bitcoin'e bakalım. seksen üç bin altı yüz yetmiş beş dolar Bitcoin. Ee, Bitcoin'de arkadaşlar düşene yaklaştık. Hatta dün bir kırdık. Baktığımızda artık e, düşen trendin kırılması iyi olacak ama dönmesi için, bak tam döndü diyebilmemiz için haftalığa da bakalım.
Evet. Hem haftalık hem günlük bazda yorum yaptığım için seksen sekiz bin doların üzerine Bitcoin tartışmasız döner. Haftalık yirmiyi kırar, günlük elliyi kırar ve döner arkadaşlar. seksen sekiz üstü döner. seksen bir beş yüz bandını kaybetmedikçe iyidir. Bollinger alt kanal bandı. En güncel destek seksen iki bin yüz yetmiş altı. En güncel direnç seksen sekiz bin beş yüzdür bilginize. seksen sekiz yedi yüz altmış beş kırılırsa doksan beşe kadar önümüz açık. Evet. E, aylık bazda Bitcoin satta. Haftalık dipte. Ben haftalığı kötü okumuyorum. Günlükte diplerde. Aslında günlük bazda teknikte düşüş trendinin aslında sonuna gelmiştik. Bunu belirteyim ama şu an e, teknik değil temel odaklı bakmak lazım ama R S I'nin dipte olması iyidir. dört saatlik dibe gelmiş. Evet. Bitcoin'de saatlik bazdaki olası son gidişatta rüzgar hafif yukarı esiyor arkadaşlar. Destek direnç verdim. Yayın yapacağız. Önümüzdeki saatlerde yayınlarımız hız kesmeyecek. Sizden tek ricam beğeniye basın. Bu yayıncıyı destekleyin arkadaşlar, kıymetli takipçiler. Ee, akabinde ne dedik? seksen sekiz yedi yüz seksen sekiz beş yüzde direncimiz var. seksen iki bin yüz yetmiş altı güncel desteğimiz. Bollinger alt kanal bandı son destek görevi görür. Orası da e, seksen bir bin beş yüz otuz dört. Buranın altına iğne gelir en fazla bence. Bunu belirteyim. Döngü bitti mi? Bitmedi bence. <laughs> Bitmedi. Bitmedi bence, yok. Ha, bitmedi. Bence bitmedi. Tatsızlık yaşadık. Belirsizlik kalktı. Onu mu açıklayacak, bunu mu açıklayacak, ne yapacak, ne edecek? Belirsizlik kalktı. E, diğer ülkeler Amerika'ya daha fazla vergi uyguluyormuş. Bunu da tarifelerde gördük. Şunu bir hazmedersek önümüz açık <laughs> bence. Bakalım farklı bir aksiyon çıkmazsa artık bir yürüyelim arkadaşlar. Yürüyelim el ele kol kola. Yürümek istiyoruz. Değil mi? Gitmek istiyoruz yani. Yükselmek istiyoruz. Piyasada gitmek istiyor. altıncı ayda yedinci ayda faiz indirim beklentisi var. dokuzuncu ayda sabit tutma. onuncu ayda üçüncü indirim beklentisi var. on ikinci ayda e, bakalım on ikinci ay e, sabit tutma. Evet. Ya bu sene üç tane faiz indirim beklentisi var. altıncı ay, yedinci ay, onuncu ay arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar e, TradingView öğreniyorum. Eğitim paketi var. TradingView öğreniyorum eğitim paketi. Buraya aylık kaç aylık e, uygunsa o aylıktan buraya katılabilirsiniz. Burada ayda bir tane e, TradingView ile ilgili video paylaşıyorum. Eğitim videosu. Ve burada arzıyla oynanmamış yüksek potansiyelli elli x, yüz x, yüz elli x eski tepelerini görebilme kabiliyeti olan arzıyla oynanmamış pariteleri burada paylaşıyorum bu mecramda. Bunu belirteyim. E, TradingView öğreniyorum. E, eğitim paketlerinden aylık bazda hangisini alırsanız e, bu potansiyelli işlere orada erişebilirsiniz. Bunu belirteyim. TradingView eğitimi de veriyorum kapsamlı. E, detayları açıklama bölümünde var. Bugün detayları biraz upgrade edeceğim. Orayı bir güncelleyeceğim. Bilginize. E, e, bunu da aktarayım. Ne olacak, ne edecek? İzlemek lazım arkadaşlar. İyi düşünelim, iyi olsun. İnşallah yani e, ben döngünün devam edeceğine inanıyorum şahsen. E, bunu da aktarayım ama şu olacak, bu olacak demiyorum. Son tabloya bir baktık. Nasıl bakarsan öyle görürsün. Ben belirsizlik kalktı gözüyle bakıyorum. Kanada ve Meksika'nın tarifesi de kalktı. Amerika'nın en fazla ticaret yaptığı ülkelerden ikisi. Meksika, zaten Meksika Güney Amerika, güney komşusu. Kanada kuzey komşusu. Belirsizlik kalktı. Bu mu olacak, şu mu olacak? İşte kalktı. Ha, bunun bir hazmı olacak. İnşallah kısa sürede hazmederiz de önümüze bakarız. Döngü devam edecek bence. Boğa devam ediyor bence. Biz döngü içinde boğadayız ama boğa döngüsü içinde bir teknikte ayı yaşadık. Bakalım. Ya ben inancımı yitirmedim. Bildiğiniz gibi hareket edin. Ee, umudumu koruyorum. Bitcoin fena durmuyor. Bugün önemli. İlk gün nasıl fiyatlarsa piyasa, önemli olan o. Öyle ya da böyle bence yükseliş devam edecek. Hem A B D borsaları hem kripto paralar hem Bitcoin yükselecek. Benim düşüncem, anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlik ifade etmez. Tamamen tersi çıkabilir. Olabilir mi? Olabilir. Her şey olabilir. İyi düşünelim, iyi olsun. Ben iyimserim, sizi bilemem. Ben belirsizlik kalktı gözüyle bakıyorum. on altı otuz borsalar açacak. İzleyeceğiz. Kripto özelinde bir kötü haberimiz yok. Temel odaklı bir sıkıntı içindeyiz. Teknik kötü değil. Haftalık günlük dipte. Haftalık çok önemli. Borsalarda da, A B D borsalarında da haftalık dipte. D X I'yi fiyatlamadık. yüz iki üç yüze düştü. Fiyatlanmadı. Bayağıdır fiyatlamadık. İlk gün önemli. Bakalım piyasa nasıl hazmedecek göreceğiz. E, canlı yayında görüşmek üzere arkadaşlar. E, bunu da belirteyim. E, bu arada arkadaşlar e, şeyde TradingView temel eğitimde Aldıklarınızı da detaylı inceliyoruz. Arzlarını, tekniklerini canlı yayında yaptığımız gibi inceliyoruz bilginize. Arz enflasyonu var mı yok mu direkt söylüyorum. Tamam. Bu yayının açıklama bölümüne bak, detay var orada. WhatsApp bilgim de var, bakabilirsin. E, sıkmayın canınızı arkadaşlar. Para kaybedelim, kendimizi kaybetmeyelim. Finansal piyasa yanar dönerdir. Düşer, çıkar, iner, çıkar. Ben yükselişin devam edeceğini düşünen taraftayım. E, ama tabii bildiğiniz gibi hareket edin. E, belli de olmaz. Her şey olabilir. Gününüz güzel geçsin, bereketli geçsin. Canını sıkma lütfen. Para kaybedelim, kendimizi kaybetmeyelim. Sağlığımızdan olmayalım. Günübirlik bakmayalım şu işlere bence biraz. E, bunu da aktarayım. E, moralini bozma, canını sıkma. Bugün bir hasta olsan e, dersin ki canı cehenneme paranın. E, bir Hindistanlı bir şey var. Düşünür var. Ünlü bir adam, böyle sakallı, beyaz sakallı. Diyor ki gözünü kapat. Gözünü kapat. Ne düşünürsün diyor. Gözünü kapat, ne düşünürsün diyor. Yani e, işte e, kız arkadaşından ayrıldın, gözünü kapatacaksın diyor. Ne dersin diyor. Aç gözümü dersin diyor. <laughs> Aşkı batsın dersin diyor. Burnunu kız arkadaşından ayrıldın, burnunu kapattılar diyor. Ne düşünürsün diyor. Açın burnumu dersin diyor. Aynen öyle. Ya diyeceğim şu. Sağlığımızdan lütfen sağlığınıza dikkat edin. Canınızı fazla sıkmayın. Ee, para kaybedelim, kendimizi kaybetmeyelim. Arkadaşlar olur yani ee, ben düşüncemi belirttim. Canlı yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Bunu da belirteyim. Hoşça kalın.